Ne habersiniz canlar? Helldivers, Helldivers, Helldiver, Helldivers iki, Helldivers iki incelemesiyle karşınızdayım. O zaman intro gelsin. Siz de videoyu beğenin bakalım. Hadi başlıyoruz.
Young people from all over the globe are joining up to fight for the future.
I'm doing my part.
I'm doing my part.
I'm doing my part. I didn't do fucking shit!
People don't want freedom. They want boundaries, rules, protection. From invaders and from themselves. People need a leader who can give them both the support and the constraints to keep chaos at bay. You give them that, and they'll follow. And that's where I come in.
Yepyeni bir sistemle karşınızdayım ve ilk önemli parçamız Asus Radeon TUF R X yedi bin yedi yüz X T Gaming Overclock ekran kartı. Gerçekten çok uzun bir ismi var. on altı gigabayt D D R altı belleği ve kendi segmentinde gerçek bir fiyat performans canavarı olmasıyla dikkat çekiyor. bin dört yüz kırk p'de harika performans sunarken Asus'un özel fan teknolojisi sayesinde her daim serin kalabiliyor. Kartın üzerindeki üç fan eksen teknolojisi sayesinde de yüzde yirmi beş daha fazla hava akışı veriyor. İşin bir de Fidelity F X yani F S R üç yönü var. Bu ekran kartı ışın izleme gibi ağır iş yüklerinin altından A M D F S R üç çözümüyle kolayca kalkabiliyor. Ayrıca yeni nesil kare oluşturma teknolojisi de iki kare arasını yapay zeka yardımıyla dolduruyor ve daha yüksek F P S'lerde oyun oynayabiliyorsunuz. Üstelik F S R üçten yararlanmak için yeni bir ekran kartına ihtiyacınız da yok ve her geçen gün daha fazla oyun F S R üç desteğiyle geliyor. Ek olarak Adrenalin Software üzerinden R X yedi bin sekiz yüz X T Gaming O C modelinin tüm değerlerini görüntüleyebilir ve ayarlamalarını yapabilirsiniz. Ayrıca güncellemeleri de buradan anlık kontrol edebilirsiniz. Sistemimizdeki işlemci ise A M D Ryzen beş beş bin altı yüz. P C'nizdeki çoklu görevlerde ve oyunlarda uzun yıllar yüksek performans alacağınız bu işlemci altı çekirdek ve on iki iş parçacığına sahip. Bir işlemci alayım ve uzun süre kafam rahat etsin diyorsanız Ryzen beş beş bin altı yüz çok iyi bir seçenek. Gelelim bu iki bileşeni taşıyacak anakarta. Asus Prime B dört yüz elli M K iki bu anakart performanslı sistemler için çok iyi bir temel görevi görüyor. N V M E S S D gibi güncel P C'lerde görmek istediğiniz tüm yeni bileşenlere destek sağlarken Asus'un Armoury Crate yazılımı sayesinde sistemdeki tüm Asus bileşenlerine ince ayar yapabiliyor ve aydınlatmayı düzenleyebiliyorsunuz. Sistemdeki RAM'imiz ise tam ismiyle şu şekilde X P G Gaming D otuz beş on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz saat hızında C L on altı D D R dört ve ikili kit halinde sistemimize konulan bu RAM'ler düşük gecikme süreleri sağlıyor. S S D olarak da ADATA Legend sekiz yüz beş yüz gigabayt P C I E Gen dört tercih edilmiş. Gen dört tercihi burada önemli çünkü yeni bir teknoloji ve gelecek için önemli bir yatırım. Tüm bu sistemin parçalarının birleştiği kasaysa Vento V G sıfır yedi F olarak seçilmiş. Geniş iç hacmi ve şık aydınlatmasıyla dikkat çeken bu kasa uzun süre sisteminizi güvenle taşıyacaktır. Ayrıca kasayla beraber F S P'nin Hyper Pro H üç altı yüz elli seksen Plus bronz güç kaynağı geliyor. Enerji verimliliği ve güvenli sistemiyle yine kasa gibi sizi yıllarca götürecektir. Anlattığım bu sistemi satın almak için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Hadi incelemeye başlayalım. Aslında bu incelemeyi size birkaç gün önce sunmak istiyordum ve gerçekten de çok hevesli olduğum bir incelemeydi ama hafta sonu Helldivers ikinin sunucuları inanılmaz kalabalıktı ve oyuna girmekte çok zorlandım. Hatta neredeyse hiç oyuna giremedim. Bu gerçekten de öngörülemeyen dev bir başarıydı ve cumartesi pazarım heba olmuş oldu. Aslında bu durum benim kızdığım bir şey. Özellikle Blizzard'ın her online tabanlı oyununda insanların sıra oluşturması gibi şeylere çok kızmışımdır. Elbette burada durum aynı değil. Mesela WoW ek paketi piyasaya sürerken oynayan belli, satın alan belli. Ya elinde her şey var senin, ona göre sunucuyu ayarla. Yine de insanlar bu noktada sıra bekliyorsa bence ayıp ediliyor ama Helldivers ikide Final Fantasy on dört Endwalker'ın kaderini görüyorum. Aşırı başarıdan mutsuz olmak. Böyle güzel mimleri vardı Endwalker'ın, onlara bakarsınız. Devasa reklam bütçeleri yok ve sessiz sakin bir şekilde piyasaya sürülmüş bir oyun Helldivers iki. Ve aynı anda hem P C'ye hem de PlayStation'a çıkan ilk video oyunu. Başarısı Steam'de aynı anda en çok oyuncunun oynadığı oyunlardan biri oldu. Ortalama dört yüz bin ile dört yüz elli bin oyuncu günlük olarak Helldivers iki oynuyor. Bunun sebebi ise size ilginç gelebilir veya gelmeyebilir, TikTok. TikTok'ta yayınlanan aşırı gaz ve aşırı komik kliplerle beraber Helldivers ikiden pek çok oyuncunun haberi oldu ve bu sayede ilk kez bu seriyle tanışmış oldular. Helldivers'ta deneyim oyuncu odaklı olduğu için herkesin macerası ve anlatacağı da başka oluyor doğal olarak. Deneyim dediğimiz bir live service oyununun en önemli parçası ve bu akıllıca tasarlandığında da başarı bence kaçınılmaz oluyor. Kısaca Helldivers iki çalışıyor ve eğlenceli. Mesela burada bir geriye dönelim birkaç hafta öncesine. Hem marka değeri açısından hem de bütçe açısından Helldivers ikiyi ikiye katlayan Suicide Squad'ı Rahatlıkla örnek olarak gösterebiliriz. Batman mirasının üzerinde duran Arkham serisini geliştiren stüdyonun ellerinden çıkma bir oyun. Ben bu yazıyı yazarken bir yandan da Steam D B'ye bakıyordum ve anlık olarak tam şu anda altı yüz yetmiş kişi oynuyordu. Onca emek, onca para, onca yıl başka hiçbir oyun yapmadan tek bir noktaya odaklanıyorsun ve sonuç altı yüz yetmiş kişi. Veya Ubisoft'un korsanlı oyunu Skull and Bones. Size yemin ederim ismini bile unutmuşum. İnceleme metnine koymak için oturdum Google'dan Ubisoft'un korsanlı oyunu diye yazdım. Yani bunu yaptım, unutmuşum. Bu oyun kaç yılda geliştirildi? altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne bekledik? Ne aldık? Yani inanamıyorum gerçekten. Yani bir yandan bunları da konuşmak gerekiyor. G A A S, Game as a Service veya hizmet olarak oyun. Bu oyun türü hakkında bir web sitesinin hangisi olduğunu gerçekten hatırlamıyorum. Çok güzel bir makale okumuştum. Sanırım Avengers sonrasıydı veya öncesiydi, tam hatırlamıyorum. Makalede büyük publisher'ların, yani bu yayıncıların sürekli live service oyunlar denemelerini duvara spagetti atmak olarak tanımlamıştı yazar. Bence bu çok güzel bir deyim. Elinizde bir tencere spagetti var ve onları duvara fırlatıp duruyorsunuz. Elbet bir iki tanesi duvara yapışacaktır. İşte bu yüzden Warner Bros, PlayStation, Xbox, Square Enix sürekli olarak live service oyunlar piyasaya sürüyorlar veya geliştiriyorlar. Bunlar bazen de gün yüzüne çıkmıyor. Milyonlarca dolar zarara giriyorlar. Çünkü eninde sonunda o spagettilerden biri duvara yapışıp kalırsa hayvan gibi para kazanacaklar. Özetle herkes yeni Destiny'yi arıyor. Çıktığı dönem alternatifinin olmayışı ve devasa reklamlarıyla gözümüze sokulan Destiny inanılmaz bir satış başarısına erişmişti ve sonradan kendini de iyi bir noktaya sürüklemişti. Ve on yıldır diğer bütün büyük markaların hayallerini süslüyor bu başarı. Bu arada Destiny ikiden bahsetmiyorum, birden bahsediyorum. Bakın hayallere bakın. Redfall, Avengers, Suicide Squad, Gotham Knights, Lawbreakers, Babylon's Fall, Evolve, Back four Blood, say say bitmez. Ama referans noktasını firmalardan çıkarıp bize geçirdiğimizde de işler hiç iç açıcı değildi. Müşteri olarak onca reklam görüyoruz. The Game Awards dolandırıcısının programlarında on dakikalık sunumlardan sonra bir şeyler bekliyoruz. İyi bir oyun istiyoruz. Sonuçta yüzde doksan dokuz hüsran oluyor.
You're the best pirate to win Scurlock over. Me? Ah, yeah. I had my shot in the past.
Peki neden? Bunu anlamanın en güzel yolu Helldivers ikiye bakmak olacaktır. Size sorayım aslına bakarsanız, neden Helldivers iki oynuyorsunuz veya oynamayı düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ama bence cevap çok basit. Birçoğunuz aynı şeyi söyleyeceksiniz. Eğlenceli, bu kadar. Zaten oyun yapmanın zor kısmı da bence budur. Onu eğlenceli ve insanların oynamaktan zevk alacağı hale getirmek. Sinematik sunum olarak Suicide Squad Helldivers'ın on gömlek üzerinde. Helldivers'ta bir girişte sinematik var, bir de haritalarda topladığınız lore parçaları var. Başka bir şey yok. Ama Suicide Squad'da sinematikler, seslendirmeler, her şeyi koymuşlar. Mocap'ler, Harley Quinn'ler, Batman'ler. Ama gameplay'e bir geçiyorsun, anlamsız mor yaratıklarla kimsenin kimseyi görmediği sıkıcı, akmayan savaşlar. Ama Helldivers'a bir geçiyorsun, gameplay bir anda buna dönüşüyor.
Helldivers ikinin senaryosu sizin yazdığınız ve yine sizin yönettiğiniz bir Michael Bay filmi. Patlama, daha çok patlama, daha da çok patlama, yetmedi mi daha da çok patlama. Ve uzaktan bakınca işte co-op shooter oyunu demekten fazlasını da barındırıyor. Taktiksel, derin, heyecanlı ve günün sonunda tatmin edici ödüllere sahip. Tatmin edici ödülse görevde başarılı olmak. Yani sizin için bu oyunda dopamin denen şey aynı silahın mavisini, morunu veya sarısını düşürmek değil. Ödülünüz oyundan aldığınız keyif, kaliteli vakit geçirmek ve bence bu gerçekten paha biçilmez bir detay. Helldivers ikinin güzel ve oyuncuyu kendine bağlayan detayları da oynadıkça ortaya çıkıyor zaten. Oyunun hemen başındaki tutorial sekansı size temel mekanikleri ve stratagems'leri öğretiyor. Stratagems Türkçe'ye savaş hilesi olarak çevriliyor ve tarihte karşılığı olan önemli bir terim, araştırırsınız. Oyunda ise ufak mini oyunlarla stratagems'lerden savaş alanına çağırabiliyorsunuz. İlk başta takım arkadaşları canlandırma, yörünge atışı gibi daha basit diyebileceğimiz özellikler açılırken oyunda ilerledikçe, zorlu görevleri alt ettikçe yepyeni geliştirmelerle stratagems'leri ciddi bir savaş gücüne çevirebiliyorsunuz. Üstelik bu stratagemleri çağırdığımız mini oyunları oynarken karakteriniz hareket edemiyor. O yüzden etrafınız düşmanla sarılıysa elinizin çabuk olması şart veya birkaç önemli savaş hilesini ezberlemiş olmanız da gerekiyor. Yoksa böcekler götünüzü kapı veriyorlar, hiç acımazlar. Oyundaki silah mantığı da aynı Destiny gibi. Aynı anda iki silah ve bir adet ağır silah taşıyabiliyorsunuz. Bunlar arasında geçiş yapmak içinse gamepad'in üçgen tuşunu kullanıyorsunuz. Ağır silah geçmek içinse üçgene basılı tutmanız gerekiyor. Bu harika bir sistem. Hatta bu tarzda sistem kullanan her shooter benim için bir sıfır önde başlıyor. D-pad üzerinden seçim veya silah tekeri aksiyon oyunları için bence berbat bir seçim. Çok kötü bir arayüz fikri. Sen oyunun önüne her arayüz koyduğunda oyunu daha da yavaşlatıyorsun. Aksiyonun sürekli kesilmesi kadar berbat bir tasarım tercihi olamaz. Bazı oyunlar geniş yetenek yelpazeleri için buna başvurabilirler ama ona lafım yok. Bir shooter aksiyon oyununda iddialı olacaksanız arayüz işini bence başta çözmeniz gerekiyor. Silah tarafında hoşuma giden diğer bir detay ise vücut pozisyonunuzun atışın isabetini net bir şekilde etkiliyor olması. Ekranda crosshair dışında bir de yuvarlak ikinci crosshair var. Bu ikisi birbirine ne kadar yakınsa o kadar isabetli bir atış yapıyorsunuz. Koşarken mermilerinizin yönünü tayin etmek zor olacağı için bunu görselleştirmeleri ve oyuncunun doğru aksiyonu almasına yardımcı olmaları yine güzel bir detay olarak gözüme çarptı. Hareket etmediğinizde veya çömeldiğinizde yatay düzlemde daha rahat isabet alırken hareket ederken veya koşarken silah ateşlemeye kalkarsanız her yön değişikliğinizde ciddi bir karavana şansı doğuyor.
Böyle böyle birçok farklı detay var. Mesela böceklerde eklemlere çalışmak çok önemli. O devasa böcekler bir anda yere düşüyorlar. Robotlarda ise silah tutan elleri patlatarak size yaklaştıklarına daha az hasar vermelerini sağlayabiliyorsunuz. Ama düşman tiplerine dikkat etmeniz gerekiyor. Atış hızı ve kalibre gibi özellikler önemli. Çünkü bazı düşmanların önünde mermiyi sektiren zırh plakaları oluyor ki pek çok düşmanda bu var. Özellikle robotlarda ve o mermiler sekip sizi veya takım <laughs> arkadaşlarınızı öldürebiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Savaş dinamikleri çaktırmadan derinleşiyor ve siz sadece uyum sağlarken buluyorsunuz kendinizi. Mesela bulunduğunuz gezegen şartları önemli. Silahın durumunu bu tamamen değiştirebiliyor. Mesela bir balistik silah kullanıyorken eğer soğuk bir gezegendeyseniz silahlar çok daha düşük bir atış hızına sahip oluyor. Ama lazer tipi bir silah kullanıyorsanız ve soğuk bir gezegendeyseniz bu sefer aşırı ısınmayı engelleyeceği için çok daha uzun süre lazer silahını kullanabiliyorsunuz. Ya da bu tipte silahları. Yine oyunda bazı şeyler işte böyle hiç söylenmiyor ve bu deneyimle ortaya çıkıyor. Kare tuşuna basılı tuttuğunuzda silahın modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik silahlarda atış hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel detaylar. Oyunu direkt etkileyen detaylar. Ve harita üzerinde bir görev bölgesi seçtiğinizde zorluğunuza göre, ki her zorluğu yaptıktan sonra diğeri açılıyor ve dokuz farklı zorluk seviyesi var. En sonunda da Helldivers var. Bu zorluk ayarına göre bir tane Procedure Generated harita oluşturuluyor ve bu harita üzerinde farklı farklı görevler oluyor ve terrain, yani dokusu da farklı olduğu için her gördüğünüz görev birbirinden farklıymış gibi hissettiriyor. İster sadece ana görevi yapın ama haritada yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki bunların hepsini toplayıp bir anda extraction point'e gidip çıkmak harika oluyor. Zorluk seviyesine göre harita da büyüyor bu arada ve daha yüksek geliştirmeler için farklı sample'lara ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani eninde sonunda zorluğu arttırıp o sample'ları toplamanız şart. Sample çok önemli. Çünkü o sample'ları kullanarak gemi üzerine geliştirmeler yapıyor ve çok daha güçlü stratagems'lere ulaşabiliyorsunuz. En sevdiğim detaylardan biri ise hem yapımcıların hem de stüdyo yönetmeninin söylediği gibi Helldivers iki iyi huylu bir oyun. Yani bu tarz oyunların genelde Battle Pass sistemleri bilmem nesi inanılmaz zorlu bir sisteme sahip olup çok grind'a insanları itebiliyordu ki bunun en güzel örneği bence Diablo dört. Diablo dörtte şu an hani micro transaction dediğimiz küçük ödemeler artık oyundan da pahalı olmaya başladılar. Oyunu her seferinde yapmaya çalışırken daha çok bozuyorlar. Bilmiyorum, yani Diablo oynayan halen varsa görüşlerini paylaşabilir. O yönden çok beğendim. Battle Pass sistemi çok oyuncu dostu. İstediğinizi seçiyorsunuz, rahat rahat ilerliyorsunuz. Zaten harita üzerinde Battle Pass'teki madalyaları rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bundan oyun içi paraları çevirip rahat rahat işinizi gücünüzü hallediyorsunuz. Şu anda o konuda çok temiz bir oyun olarak piyasaya sürüldü Helldivers iki. Umarım önümüzdeki dönemde satış başarısı ve oyuncu tabanının geniş olması yüz bulunarak iğrenç bir sisteme dönüşmez.
Bunun takipçisi olalım. Atmosfer olarak çok beğendiğim bir yapım oldu. Grafik olarak tam olarak bir co-op shooter'dan ne bekliyorsanız onu veriyor. İnanılmaz inanılmaz iyi grafikler yok ama ışık oyunları, patlamalar, çatlamalar, bunları üzerinde çok çalışılmış ve oyun gerçekten akıp gidiyor ve kendinizi bir sinema filminin içerisinde buluyorsunuz. Buradaki fark şu. Genelde sinematik etkiye sahip olan oyunlarda biz işin içinde değilizdir. Hep izleriz ve herkesin izlediği şey aslında aynıdır. Kratos'un önünde işte ağaçlar devrildiğinde veya hani bu tarzda sinematik bir oyun düşünün. Hep aynı şeyi izliyorsunuz. Herkes aynı dopamini yaşıyor ama Helldivers ikiye döndüğümüzde işler bu şekilde değil. Sizin yarattığınız sinematik atmosferin dopamini de çok farklı oluyor. Ve son olarak videonun introsunda görmüş olsanız da video boyunca bahsetmediğim bir şey var. O da oyunun hikayesi. Aslına bakarsanız tema olarak tamamıyla Starship Troopers adlı filmi gönderme şeklinde Helldivers. İnanılmaz benziyorlar. Zaten ilk oyun da belli bir esinlenmeydi. Buradaki detay nokta demokrasi ve propaganda. Demokrasinin baskıcı bir rejimdeyken ne kadar etkili olabileceği ve demokrasiyi insanları nasıl kandırmak için kullanabileceğinizi gösteren, genç insanların beyinlerini yıkayıp onlardaki vatanseverlik duyguları üzerine oynayarak her birinin ölüme yolladıkları bir yapım aslında Helldivers'ın hikayesi. Oldukça ilginç ve güzel noktayı da söyleyeyim. İlk oyun da bu şekildeydi. Ben her ne kadar çok oynamamış olsam da bununla alakalı pek çok şey okudum. İlerledikçe mesela robotların motivasyonları ve durumu hakkında daha fazla şey öğreneceğiz. Veya böceklerle alakalı farklı şeyler ortaya çıkıyor. Ama biz bu gezegenleri aslında özgürleştirmeye gitmiyoruz. Super Earth ve bunun başındaki insanların tek bir isteği var. Birincisi robotlardaki yapay zeka işlem birimlerini kullanarak kendi teknolojilerini geliştirmek. Bu yüzden robotlara deli gibi saldırıyoruz veya onların gezegenlerinde, onların bulunduğu yerlerde araştırma üsleri kuruluyor. Böceklerde ise zaten geminin ışıktan hızlı gitmesi için gereken biyoyakıtlardan birini barındırıyor. O yüzden böcekleri de kontrol altında tutuyorlar aslında. Yani genç insanların beyinleri yıkanarak, onları ölüme yollayarak hem böcekleri kontrol altında tutuyorlar ve çok daha rahat bir şekilde onların yağlarını kullanabiliyorlar. Hem de robotlar üzerindeki emellerini gerçekleştirmeye yaklaşıyorlar. Güzel yani, güzel bir arka plan bu ve Starship Trooper'da benim size tavsiye edebileceğim harika bir film. Eminim birçoğunuz bu videoyu izleyen birçok kişi Starship Troopers'ı Türkçe adıyla Yıldız Gemisi Askerlerini izlemiştir. Benim defalarca izlediğim, çok sevdiğim, anlattığı şeyle anlatmak istediği şeyin tamamen birbirinin zıttı olan ve gerçekten de belli yaş aralıklarında izlerken aa bir dakika bir dakika böyle miymiş dedirten kült bir bilim kurgu filmi. Çok kaliteli bir film. Helldivers oynarken bir ufak ara verin. Bir akşamüstü, bir akşam, sabah ne zaman istiyorsanız oturun bir de Starship Troopers izleyin, doksan yedideki filmi. Daha iyi anlayacaksınız Helldivers'taki propagandayı ve Super Earth mantığını, oradaki bazı şeyleri, ya birebir alınan şeyler var çünkü. O birebir alınan şeylerin ne anlama geldiğini güzelce göreceksiniz. Helldivers ikiyi açıkçası çok beğendim. Çok büyük bir potansiyel vaat ediyor. Sıkıntıları var. Halen bug'lar benim canımı sıkıyor. Mesela Burcu'yla ilk oyuna girdiğimizde ilk önce beni götümden vurdu. Nerede onlar? O, bu şerefsizler. Allah! Aa!
Kız niye böyle bir şey yaptın? Gel canlandır. Yapabiliyor mu bilmiyorum.
Hayır, şu an sadece ölünün üstünde dans ediyorum.
Sen niye beni öldürüyorsun ya?
<laughs>
Hain çıktı, al. <laughs> Götünü yerler böyle senin.
Emin ölüyorum. Emin ölüyorum. <laughs>
Ardından da extraction, yani gezegenden ayrılacağımız zaman bizim shuttle bir anda sapıttı. Farklı bir yere spawn oldu. Burcu göremedi. Ben tek başıma gittim gemiye. Yani çok saçma sapan şeyler oldu. Arada böyle durumlar olabiliyor. Oyun donabilip direkt kapanabiliyor. Yani sunuculara şu anda erişmekte bazen sıkıntı olabiliyor. Hafta sonu dediğim gibi neredeyse oyuna giremedim. Bunları da çözdükten sonra ve oyunun geleceğini düzgün bir şekilde çizdikten sonra Helldivers ikiyi ancak kendi ayağına sıkmak tutar. Çok iyi bir oyun olmuş. Kesinlikle tavsiye ederim. Puanım